Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kum boyama yapacağız. Anne bir şey söyle, ben Batman'e dönüşeyim mi?
Batman mi olacaksın?
Evet, pokus pokus.
Aa, Batman oldu Yiğit Talha. Bakayım bir elini çek bir. Çok güzel oldu. Biz bugün Yiğit Talha ile kum boyama yapacağız. Değil mi annem?
Evet, ben motor seçtim. Aslında araba seçecektim ama araba yokmuş.
Evet arkadaşlar, motor aldık biz çünkü araba istemişti Yiğit Talha. Araba.
Arkadaşlar
Şimdi yapacağız arkadaşlar. Bizim küçük resmimiz böyle. Bu şekilde yapacağız.
onu boyayacağız.
Evet, bu şekilde yapacağız değil mi anneciğim?
Evet, bunu boyamayacağız.
Buna benzeteceğiz. Bakalım şimdi. Önce nereden başlayalım Yiğit Talha?
Önce motorun.
Burasından başlayalım.
Evet, o yüzden siyah renk lazım.
Hayır. Ama makasımızı getirmemiz lazım Yiğit Talha. Arkadaşlar kum boyamayı yaparken böyle içinden kürdan da çıkıyor. Böyle önce orayı kavlatıyoruz yapacağımız yeri, değil mi anneciğim? Mesela burayı yapacağız biz.
Hı hı. Ben kaldıracağım.
Yiğit Talha kavlatsın.
Dur.
Kavlatabilir mi anneciğim?
Arkadaşlar şöyle yapmalısınız.
Ha, kaldırdın ucunu. Şu elini de çek. Evet, böyle arkadaşlar, böyle yapacağız. Kavlatacağız. Sonra mavinin ağzını açacağız anneciğim.
Evet.
Arkadaşlar çocuklar makası kullanamaz değil mi anneciğim?
Evet.
Anneler kullanır. Anneanneciğim yavaş yavaş dökeceksin. Hepsini dökmeyeceksin, tamam mı annem?
Tamam.
Biraz daha dökebilirsin. Şöyle bak Talha'cığım.
Sen dök. Ben dökemiyorum.
Şöyle. Bak öğrenirsin. Ben burayı dökeyim. Sonrasını sen öğren. Tamam mı annem?
Tamam. Anne taşırdın.
Taşırdıklarımızı ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kürdanla al gideceğiz.
Evet. Şimdi bu burada kalsın arkadaşlar. Başka boyanacak yerler de var. Buradan da içeceğiz. Şimdi fazlalık olanı da buraya bir tane kovamızı getirdik arkadaşlar. Böyle tutacağız. O içine dökülecek. Bu kadar.
Wow.
Şimdi neresini yapalım Yiğit Talha motorumuzun?
Ben anne neresini yapacağım diyor musun? Bu tarafını.
Neresi? Aynasını mı yapacaksın?
Hı hı. Arkadaşlar zaten ben...
Aa, bence ne yapalım biliyor musun? Mavi rengi açtık ya. Şimdi mavi olan her yerini yapalım. Bak bir tane buradaki yuvarlak da maviymiş. Şurası anneciğim.
Evet, içi de sarı.
Dışı. Evet, dışı maviymiş. Onu yapalım.
Sarıyı açarım.
Maviyi bitirelim önce.
Tamam.
Maviyi açtık ya, bitirelim. Dışını açalım anneciğim. Yavaş annem, dikkatli ol.
Nasıl açılıyor ki?
Yardım edeyim mi ben?
Yok, ben yaptım.
Hadi annem yap bakalım.
Aha.
Yaptın mı?
Bakalım çıkmıyor. Birazcık daha
Birazcık daha yap. Aa, yaptım.
Ama çizik yaptım.
Olsun, bir şey olmaz.
Tamam, mavimizi alalım.
Dökme. Şimdi sen öğrendin bak annem anneden. Yavaş yavaş dökelim. Kaldır biraz, kaldır biraz. Çok döktün. Şöyle bak anneciğim.
Evet.
Şöyle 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 yapacağız. Kürdanla yay şimdi anneciğim.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şöyle de yapabiliriz anneciğim.
Anne ben alabilir miyim? Anne açık beyaz olan yerleri de kapatalım.
Kapatalım. Sonra ne yapıyoruz anneciğim?
Annemden öğrendim. Sonra döküyoruz. Bakın oldu.
Aferin. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Şimdi içini yaparım.
Şimdi şurasını yapalım. Arka tekerleğin orasını. Mavi ya hani mavi olan yerleri bitirelim. Şurası.
Tamam.
Şurası da mavi olacak annem. Çıkart.
Şurası mı?
Evet, şu kenardan yap.
Tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Beğendin mi anne?
Evet.
Biz çok beğendik arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Çok keyifli.
Evet, çok keyifli hem de çocuklar için uygun bir şey.
Güzel bir aktivite değil mi anneciğim?
Evet. Gidin öyle pahalı kalemler almayın.
Evet.
Bozuk oluyor hep.
<laughs> Evet. Al anneciğim.
Mavimizi
Yavaş yavaş kaldırabilirsin. Biraz kaldır annem. Biraz. Heh. Dök şimdi. Dök annem biraz.
şöyle arkadaşlar aynı benimki gibi yapın ki.
Aferin. Kaldır biraz, kaldır biraz, kaldır. Çok aynı yere döküyorsun anneciğim. Bak yayıldı, yayıldı, gördün mü?
Evet. Arkadaşlar bayağı güzel olmadı mı ya? Mavimiz bitmek üzere. Şöyle küçük küçük dökeyim.
Şöyle biraz kaldırabilirsin anneciğim. Bak şöyle.
Bak anne öyle.
Aa, al.
Azıcık kaldı.
Kalsın, sorun olmaz.
Sonra da mavi olan yerleri başka bir renk yaparız.
Fazlalığı döküyoruz arkadaşlar. Şimdi nereleri yapalım?
Bakın.
Motorumuz böyle.
Şimdi anne bir şey söyleyeyim mi şimdi?
Böyle. Şimdi hangi rengi yapalım? Kırmızı yapalım mı?
Evet.
Şimdi kırmızıyı hazırlayalım arkadaşlar.
Kırmızı olan yerler bu taraf.
Arkadaşlar şimdi kırmızı renge geçtik.
Evet. Şimdi şöyle açalım. Arkadaşlar Toca Life videomuzu çok sevdiniz mi?
Evet, yorum yapın lütfen. Değil mi anneciğim?
Anne.
O da mı çıktı? Olsun anneciğim, çıktıysa geri yapıştırmaya çalışalım, bekle.
Evet.
Al annem.
Hop.
Hadi bakalım. Kaldır biraz. Ha, öyle dökebilirsin. Kaldır kaldır kaldır. Biraz dökebilirsin anneciğim. Korkmana gerek yok.
Sonuçta biter diye.
Bitebilir, bir sorun yok.
Anne ben yapayım mı?
Yap anneciğim.
Biraz şöyle oynat istersen. Küçük mü açmışım acaba? Küçük açmışım biraz arkadaşlar boşluğunu. O yüzden tam dökülmüyor. Zor oluyor değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi şimdi dök annem. Arkadaşlar fazla kumları da buraya döküyoruz.
Ama küçücük oldu.
Evet, <laughs> azıcık olmuş daha çok ama. Hadi şimdi nereye yapalım? Şimdi de motor bisikletin koltuk olan yerini yapalım.
Arkadaşlar
Şurasını anneciğim.
koltuk nere?
Şurasını da kırmızı yapacağız.
Tamam. Hemen soyarım arkadaşlar. Arkadaşlar bu çocuklar için çok faydalı bir şey.
Çok eğlenceli değil mi annem?
Evet. Öyle gelin kardeşlerinize kum boyamayı vermeyin. Kumunu çünkü dökerler.
Evet. Al annem.
Evet. Ve şöyle.
Aferin. Biraz bu tarafa gel. Heh. Şöyle biraz oynat annem. Biraz oynat elinde şöyle. Oynat ki rahat dökülsün.
Al anneciğim.
Fazlasını dök annem.
Hop.
Aferin.
Arkadaşlar bakar mısınız? Mavili mavili kırmızı olmuş.
Evet, mavi kırmızı. Oynama oynama oynama. En son onları dökeriz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Onu da karışım yapalım mı?
Evet, yaparız.
Evet. Şimdi anne ben karışımını nereye yapacağım biliyor musun?
Şimdi ne dökelim?
Karışımı bu tarafa.
Önce bir boyayalım da her yerini.
Evet.
Şimdi şuraları da kırmızıymış.
Yok anne ben tekerleklerini yapacağım.
Şurası bak, şurası.
O yüzden siyah lazım.
Ay, siyah en son. Şu kenar çizgisi en son zaten annem orası. Bak şimdi. Tekerleklerin o zaman kırmızı yerlerini yapalım, tamam mı?
Tamam bakalım.
Bak şurası kırmızı Yiğit Talha. Şurası.
Tamam. Hemen soyalım arkadaşlarımız.
Arkadaşlarımız. <laughs>
İzleyenler izlesin.
İzleyenler yorum yapsın.
Evet.
Like atsın. Değil mi anneciğim?
Evet. Şöyle.
Ha, güzel yaptın. Kavlat annem, kavlat kavlat kavlat.
Döndüm kavlattım.
Aferin. <laughs> Evet. Hadi oraları da kırmızı yap anneciğim.
Arkadaşlar aynı kalbin diğer yanı gibi oldu.
Aa. <laughs> Hadi anne.
Şöyle. Anneciğim sen döker misin?
Sen dök annem.
Anne.
Arkadaşlar kırmızı yerleri yaptık. Biraz kumlar az arkadaşlar. O yüzden çok doldurmuyor. Beyaz yerler de kalıyor ama olsun değil mi anneciğim?
Evet biz çok sevdik bu etkinliği.
Evet, çok sevdik.
Arkadaşlar yalılarını da o tarafa bırakıyoruz. O karışımı da başka bir şey yapacağım.
Evet. Şimdi hangi renk yapacağız Yiğit Talha?
Şimdi hangi renk yaparım bakalım.
Yeşil. Yeşil.
Yeşil. Aa, şurası da maviymiş. Yiğit Talha, onu da yapalım bak.
Neresi?
Bak şurası da maviymiş. Şurası.
Hı.
Şurası da maviymiş. Onu da yapalım hadi.
Hadi arkadaşlar.
Kürdan nerede? Hı, orada.
Küldanımız burada.
Burayı da yapalım.
Tamam.
Maviyi açmıştık ya anneciğim.
Evet, bitmemiş daha.
Evet.
Mavi yerler bitti sandık.
Evet. Al annem dök.
Tamam. Hepsini dökeyim değil mi? Başka bir yer kalmadı. Mavinin.
Dökebilirsin annem, evet.
Hop. Şöyle arkadaşlarım dökme taşırmadan yapalım.
Göremiyorum ama şeyi.
Şöyle birazcık ya da alsak olur mu ya?
Olur bak.
Evet.
He. Şimdi şuraya dök anneciğim.
Arkadaşlar bize kirdan getirmişler. Ama bize küldan lazım değil.
<laughs> Aa.
Arkadaşlar bitti. Anne daha varmış.
Tamam dursun ama döktün. Döktün olsun, sorun değil anneciğim.
Aa. Döktüm. Zaten küçücük kaldı. Şu tarafı da döktük mü? Bitti arkadaşlar mavimiz.
Evet.
Mavimiz kurudu gitti.
Şimdi bu fazlalığını dökelim kovaya. Aferin. Arkadaşlar şimdi yeşil rengi yapacağız. Şöyle tut anneciğim, şöyle.
Arkadaşlar yeşil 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 bir taneymiş.
Evet, yeşil bir yere yapılacakmış sadece arkadaşlar. Hadi anneciğim yap bakalım.
Şöyle kenarlıklarını dökelim.
Dök annem, dök dök dök.
Durun arkadaşlar.
Aferin.
Şöyle fazlalığını taşıdığımızı dökelim.
Şöyle görelim mi?
Şöyle kenarlara yayalım arkadaşlar.
<laughs> Aferin sana.
Ben
Sen dök, ben de yayayım şöyle annem.
evet.
Çok güzel oldu. Şuralara da dök annem. Tamam, şuraya da dök.
Evet. Bir tane kaldı.
Aferin.
Arkadaşlar şurada karışımızı var, dökelim mi?
Dökebilirsin annem.
Wow.
Hepsini buraya boşaltıyoruz kalanları arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hangi renk yapalım?
Diğerleri çünkü çok.
Turuncuyu yapalım mı?
Anne dur, dur dökmedik.
Ha, evet, orayı dökmedik. Aferin annem.
Çok güzel oldu. Bakın tam yerinde. Ben yaptım tam yerinde.
Aynen. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Şimdi turuncuyu yapalım.
Bu daha güzel oldu.
Bak burası yeşilin üstü de burası turuncu. Ben turuncuyu keseyim, sen de burayı aç anneciğim.
Tamam.
Şimdi turuncu yeri yapıyoruz arkadaşlar. Dök annem, aferin.
Arkadaşlar.
Şöyle dökelim.
Dök anneciğim.
Yeşile bulaştı.
Yok o dökünce gider. Bak şöyle anneciğim, şöyle getir bir. Bırak, çek elini bir.
Tamam.
Bak böyle.
Arkadaşlar yeşil çok güzel olmuş değil mi?
Bir yer daha turuncu. Orayı da yapalım. Ondan sonra hep birlikte dökelim fazlalığı, tamam mı?
Tamam.
Sen çıkart. Şurayı da turuncu olacakmış annem. Burayı da çıkart.
Tamam anneciğim.
Şimdi oraya dök bakalım annem. Aferin. Dök annem, dök hepsini böyle her yerine dök. Şöyle şöyle bak.
Hı. Arkadaşlar azını da karışımıza dökelim mi?
Aferin oğluma. Zaten kalan karışıma gidecek ya anneciğim.
Evet. Kalan karışıma gidecek.
Evet, fazla gelen.
Önce bitecek. Azıcık kaldı.
Bunu da karışıma mı dökeceksin?
Dökül dökül.
<laughs> Düştüm elinden.
Ters tutuyorum. Hani birazcık ucunu açar mısın?
Evet. Döküldü anneciğim. Dur şurayı da düzgünleştireyim.
Arkadaşlar karışımımız çok güzel oldu.
Şimdi bakalım karışıma doğru dök orayı da.
Şöyle ilk yerini dökelim.
Aferin.
Sonra diğerini dökelim. Arkadaşlar bakar mısınız?
Çok güzel. Şimdi ne yapalım? Beyaz yerleri yapalım mı?
Hayır, şimdi de sarı.
Beyazları da yapalım. Beyaz da var. Bak beyaz da var.
Evet, beyaz yeri.
Şurası beyaz olacak anneciğim. Şurası beyaz olacak.
Evet. Zaten bildim. Anneciğim o taraf öyle kalsın mı?
Annem. Yok şunu dök annem. Beyaz kum var zaten.
Tamam.
Dök içine.
Nerede, burada mı?
Evet.
Beyazı da karışımıza dökelim.
Dök anneciğim, dök şöyle.
Beyazımızı da
Aa, şuraya da dökelim. Şuraya da hepsini döktük oraya <laughs> arkadaşlar. Dök annem oraya da. Karıştır orayı da. Aferin. Ya iyice aferin. Şimdi çevirelim hadi anneciğim.
hop.
Bunun da fazlalıklarını da oraya dökelim. Aferin.
Arkadaşlar bu taraf çok çok güzel olmuş.
<laughs> Evet.
Tam yerinde oturmuş.
Aynen.
Yeşil de.
Şimdi ne dökeceğiz?
Şimdi ben neyle istiyorum biliyor musun?
Sarı.
Anne, sarı, evet, sarı olan yer o taraf.
Evet.
Arkadaşlar zaten ben bu tarafı kavlatmıştım.
Bekle hemen açayım ben anneciğim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi biz en büyük çerçevesini sökeceğiz ve oraya karışım yaptık arkadaşlar. Onu dökeceğiz. Vay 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 vay. Yavaş anneciğim yavaş.
bu en büyük arkadaşlar.
En büyük yapışkan. Şuradan çıkart annem.
Tamam. Arkadaşlar karışımımız çok ağır.
Bakalım. Yavaş yavaş dök annem.
Sen dök.
Neyse arkadaş.
Elimizle yerleştirelim Yiğit Talha.
Ne?
Elimizle yayalım her yere. Çok güzel renk arkadaşlar.
Evet. Hop.
Böyle böyle yapalım. Kalanı da yine buna boşaltalım.
Neden olmuyor?
Otur bakalım bir nasıl olduğuna bir bakalım. Otur.
Ama arkadaşlar o taraf dökülmedi.
Bana bak, otur. Otur yerine. Evet olsun, yapıştı. Bana bak. 1, 2, 3 ve motorumuz hazır arkadaşlar.
Ama arkadaşlar dışı da mavi.
Anneciğim her rengi öyle koymamışlar. Böyle karışık koymuşlar. Biz de böyle yaptık. Bana bak. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ama arkadaşlar biz bu tarafı ne yaparız?
Hadi bir de salıncağa geç de salıncakta sallanalım motorla. Seni sallayalım annem. Arkadaşlar bitirdik ve duvarımıza astık.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ama dış çerçevesi hiç güzel olmadı. Biz bu tarafı kalemle boyarız.
<laughs> Evet boyarız. Hadi görüşürüz salıncaktan. Görüşürüz arkadaşlar. Keyfe bak keyfe. Hoşça kalın. Ne yapıyorsun?
Ayağımı tuttum. Ayağım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.